Bugün ne giydiğini biliyorum. Çarşambaya geldik. Hafta içinin cumartesisi olduğu için hem rahat hem de akşam dışarı çıkma ihtimaline karşı bir kombine ihtiyacın var. Rahat ve konforlu hissetmek için koyu mavi bir jean giydim. Basic beyaz bir bluz. Her anı kurtarır değil mi? Her şekilde kurtarır. Tabii ki kemer. Ayakkabı olarak bot giydin çünkü bugün spor ayakkabısı giymek istemedin. Çok büyük olmayan küçük bir çanta aldın. Akşam dışarıya çıkacaksan bir şeyler eksik. Hemen blazer ceket. Şöyle bluzumun kollarını ceketime geçiriyorum. Hemen hava kattı. Gösterişli bir sürü takı takacağım. Kolye 1, kolye 2, kolye 3, bileklik, yüzük. Takılarınla hazırsın. Çantanı aldın. Çantana gece için bir tane ruj koyu renk. Kombinin hazır. Gündüz rahat, akşam şık, güzel bir kombinin var. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.